Evet arkadaşlar, şimdi bir Ottotech var. Buna birkaç müdahalede bulundum. Sürüşlerle ilgili sıkıntılar vardı. Ee, şu an bekleme voltajında. Ben bunu testini yaptım. Elektrot modunda makina. Şimdi açtığımızda böyle altmış beş volt, altmış dört, altmış beş volt civarı bir voltaj geliyor. Sürüşler temiz. Şu anda temiz sürüşleri. Bunu bir toparlayacağız. Sonra bir kaynak testine geçeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kaynak testine geçtik. Şimdi elimde döküm elektrot buldum. Şu an döküm elektrot yakacağım. Bu biraz cazur cuzur yanar. Gayet güzel yandı arkadaşlar. Makinamız tamir oldu.